Yılın ilk karı yağdı. Dün itibariyle güzel güneşli bir hava vardı. Ağzımı açtım. Bugün kar yağışı başladı. Kedilerin bazıları buradalar, yatıyorlar. Ariana var. Hilmi, Behlül, Arthur, Fadik. Buradaki kartonda da Edi var, Boncuk var, Eva var. Eva her zamanki gibi yine boncuğu emmeye çalışıyor. Katır kadar oldular. Bu huyundan halen vazgeçmemiş. Diğer kardeşleri de burada. Zeyna. Zeyna karın tadını çıkarıyor, geziyor. Burada da lastik kız var. Burada da Gülizar var. Besleme işini her zamanki gibi aradan çıkardım arkadaşlar. Yakışıklı buradaydı. Çakır buradaydı. Biraz önce yavruların yanından geldim. Damın yanından. Bıdık da oralarda dolaşıyordu. Şu an için onlar burada değiller. Olan kediler biraz önce saydığım gibi. Çita ve yavrular kulübenin içindeler. Fazilet'in yavrularına besleme yapmaya gidince Bahadır da peşimden geldi. Damın üzerinde dolaşıyordu. Şu an için o da burada yok. Burada da Yiğido var. Flash tutsam gözlerinde sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden flash açmayacağım. Şu anda bana bakıyor. Tabii siz görmüyorsunuz. Karanlık. Yiğido'nun yeri güzel. Orayı kendisine yer bellemiş. Sürekli orada yatıyor. Yoğurt getirdim bugün. Kırıntımız bitti. Birazdan videoyu sonlandırınca eve gideceğim.
Biraz durduktan sonra çarşı merkezine gidip kırıntı alıp akşam geleceğim. Bu arada zaten videoları bir gün geriden yayınlıyorum. Bilginiz olsun. Yani bunu yarın yayınlayacağız. Yaklaşık bir saat sonra dünkü videomuz yayınlanacak. Otomatik saat kurmuşum. Tarihi kuruyorum. Yüklemesini yapmıştım. O saati geldiği zaman otomatikmen dediğim gibi yayınlayacak. Dün kışın en sıcak günlerinden biriydi. Güneşliydi. Bayağı hoş bir hava vardı. Bugün için kar yağışı başladı. Fazilet'in yavrularının yanından fazla bir görüntü alamadım. Kar yağıyordu. Öncesinde hasta olan yavru kediye de antibiyotik verdim. Biraz ıslandım. İki tanesi orada yoktu. Sadece hasta olan oradaydı. Çatının arasına girmişti. İlaç verdiğim kedi. Önce onunla ilgilendim. Daha sonradan civardaki diğer kediler de gelsin diye seslendim. İki kardeşi yoktu. Onlar da geldiler. Az bir şey görüntü aldım arkadaşlar. Onu da buraya koyayım. İzleyelim. Karışma oğlum, tırmalama sakın bak. Şşş. Yedin mi yoğurdunu? 4 yemek kaşığı tepeleme yoğurt verdim. Her zamanki gibi onu da silip süpürmüş. Videosunu çekmiştim. Onu da buraya koyayım. Onu da izleyelim. Bu arada Behlül için kullandığımız kapsüller şu anda bu kadar elimizde kalanlar. Geçen gün Filiz Hanım'la konuştum. Sadece 3000 TL ödeme yapacağız. Geçenlerde bahsetmiştim. 1500 TL'sini karşıladı bir izleyicimiz. Ödedik. Sadece 1500 TL daha ödeme yapacağız.
Bugün için mesaj atmış. Normalde biliyorsunuz 6000 TL ödeme yapacaktık. Biz bir de ödemenin tamamını yapmadığımız için kapsüller birazcık eksik gelmişti. Tedavinin durumuna göre, kullanılan dozun durumuna göre size tekrardan kargoluyorlar. Şu anda Behlül için birkaç gündür 5 kapsüle çıkardık günlük. Sabah 3, akşam 2 şeklinde alıyor arkadaşlar. Şubat'ın 3'ünde tamamen bitecek günde 5 kapsül kullandığımız zaman. 8 günlük kapsül buradan yine veteriner kliniğinden temin edeceğiz. Şubat'ın 11'inde normal şartlarda tedavisi bitiyor. Tabi bu tedavinin bitip bitmediğini sadece test yaparak anlayabiliriz. Testi de artık bilmiyorum. Biri karşılarsa sadece test yapabiliriz. Bunun haricinde ne olduğunu bilemeyeceğiz. Şu an için durumu iyi. Tamamen fitten kurtuldu mu kurtulmadı mı onu öğrenmemiz için arkadaşlar mutlaka test yaptırmamız gerekiyor. Şimdilik dediğim gibi arkadaşlar 1500 TL ödememiz kaldı. Onu da yaparsak adamların parasını, borcunu kapatmış olacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Bilginiz olsun. Buradan onun da haberini vereyim. Yani 6000 TL ödemeyeceğiz. Sağ olsunlar 3000 TL sadece ödeme yapacağız. Bir kedi için yapacağız. Behlül için.
Sarı olan, oğlum, sarı olan, sarı olan, sarı olan. Yoğurtları hemen götürdü. Vallahi yoğurtları götürdü. O nasıl yoğurt yemektir öyle ya? Yoğurt ağzı senin.
Gel bakalım gel. Kuru mamayı da yememişsin. Az yemişsin. Kırıntı istiyorsun her dakika. Gece kırıntı gelecek, tamam mı? Ağzımı açtım, yine mama yemeye başladı. Dediğim gibi öncesinde bayağı bir yoğurt yedi. Yeter ona o kadar bugünlük. Gece yine kırıntı yiyecek zaten.
Çocuklar. Çocuklar.
Bu arada Serdal Bey'den gelen hediye mama kartını aldığımız mamamız bugün bundan 2 saat önce elimize ulaştı. Onun da bilgisini vereyim. Mama kumbaramızın linki videomuzun açıklamalar bölümünde. Linke tıklayarak en aşağıdan hediye mama kartı, bütçenize uygun yani hediye mama kartı alarak hayvanların gıda ihtiyacına destekte bulunabilirsiniz. Bunun da hatırlatmasını yapalım. Bugün mama var Mikiciğim. Başka bir şey yok. Korkma kızım, korkma, korkma.
Antenin üzerinde kar var, onu silkeliyorlar. Dışarıya çıkmışken şöyle bir ufaktan tur atalım. Çita da hemen kaçtı. Çitayı alacaktım kadraja. Kar şimdilik bu kadarlık tutmuş. Hava sıcak şu an için. Ilık bir hava var. Karlı havalarda güzel videolarımız gelecek arkadaşlar. Önemli olan kedilerin karnını doyurması, bir de sağlık sorunu yaşamamaları. Biraz önce yabancı kediler de vardı burada. 2-3 tane var dişi kedi. Tasmalı olanı zaten tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Şu anda tasması yok tabii, çıkmış. Uzun tüylü beyaz kedi. O buradaydı. Kaliko kedisi var 2 tane. Şu aşağıdan dereden geliyorlar. Onlar var. Çita da şu an çatı arasında kuru mama yiyor. Yavrular biraz önce buradaydı arkadaşlar. Kulübenin içindelerdi. Onların da beslemesini yaptık. Şu an çita burada. Gelmişken çitayı da çekelim. Yavrulardan biri bu arada kaçtı. Yılın ilk karında kediler gezmeyi tercih etmiyorlar. Hepsi yatıyorlar. Sadece Çakır yok, yakışıklı yok. Bahadır geziyor zaten. Ben gelince yatıyordu. Şu an civarda dolaşıyor. Çakır da aynı şekilde. Yakışıklı şuradaki kulübenin içinde yatıyordu. Karton kutu var ya. Bahçeye ilk geldiğimde o da gitmiş. Zaten Arthur ve Bahadır bazen taciz ediyorlar onları. Bölgeden uzaklaştırıyorlar. Sarı olandan dolayı odanın biri tamamen kapalı vaziyette. Edi'nin annesi geldi. İnsancıl, uysal bir kedi. Kızım nereye gidiyorsun? Yalnız biraz gezmeyi çok seviyor. Sık sık bölgeyi terk eder. Arada gelir gider, bir şeyler yer, biraz uyur. Şimdi biz kapıyı çaktırmadan kontrollü bir şekilde açalım. Sarı olan kaçar maçar. Oo, yukarıya çıkmış. Hemen kapıyı kapatayım ben.
Oğlum sen buraya mı çıktın? Sarı oğlan.
Şşt, bak o seni sevmiyor hiç bak. Karışma ona.
Sarı oğlan.
Kanala destek olmak için abone ol butonuna, bildirim ziline, bir de beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.